A101 marketlerde indirime giren peynirler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Sütaş markasının 700 gramlık tam yağlı beyaz peynirleri 175 liradan 145 liraya indi. Ahir markasının 250 gramlık top ve çubuk peynirlerinin fiyatları da 84 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa indi. Ve yine Ahir markasının 300 gramlık dereotlu ve çörek otlu peynirlerinin fiyatları 90 liradan 70 liraya indi. Ekici markasının 1 kilogramlık tam yağlı süzme peynirleri de 199 liradan 159 liraya indi. Sütaş markasının 500 gramlık tam yağlı kaşar peynirleri 199 liradan 159 liraya indi. Murat Bey markasının 400 gramlık çerkez peynirleri ise 252 liradan 179 liraya indi. Bahçıvan markasının 225 gramlık dilimli toz peynirleri 115 liradan 90 liraya indi. Bahçıvan markasının 1 kilogramlık tam yağlı toz peynirleri ise 215 liradan 179 liraya indi. Bu indirimler 8 Ağustos akşamına kadar geçerli olacak. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.